Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yirmi altıncı quiz dersimizi işleyeceğiz. Yine çok önemli on adet soru çözeceğiz. on soruda yedi doğru yapmanızı istiyorum arkadaşlar. En az yedi doğru yapalım çünkü bugünkü sorular diğer derslerde olduğu gibi çok çok önemlidir ve sınavda sorulabilir. Hemen başlayalım birinci sorumuzdan. İş hijyeni laboratuvarlarında bir kişi laboratuvar yöneticisi, bir kişi kalite yöneticisi, bir kişi ölçüm ve numune alma personeli. İş hijyeni ölçüm test ve analizleri hakkında yönetmeliğe göre laboratuvarlarda yukarıdakilerden hangilerinin en az bulunması zorunludur? Cevabı size bırakıyorum arkadaşlar. İş hijyeni yönetmeliği iki bin yirmi üç yılında komple değişti diyebiliriz. Komple değişti diyebiliriz. İş hijyeni ile alakalı ÖSYM sorular soruyor A, B, C, H K M, D S P'ye. Bu soruda değişen bir kısımdandır. Hem soruyu öğrenmek için hem de biliyorsanız tekrar yapmanız için bu soruyu soruyoruz. Cevapları alalım arkadaşlar. Cevabımız bir, iki, üç olacaktır. Bazen bazı kaynaklarda deney personeli görebilirsiniz ama artık deney personeli yok. Bazen bazı kaynaklarda sorumlu müdür görebilirsiniz ama artık sorumlu müdür yok. Hijyen laboratuvarlarında bir yönetici, iki yine yönetici ama kalite yöneticisi, üç numune alma personeli. Yani O S G B gibi uzman hekim D S P bu yerlerde de en az üç kişinin tam zamanlı olması gerekiyor. Yönetici, yönetici, numune alma personeli şeklinde kodlayabiliriz. İkinci soru. Çalışanların iş sağlığı ve güvenliği eğitimlerinin usul ve esasları hakkında yönetmeliğe göre çalışanlara verilecek İ S G eğitimi içerisinde yer alan genel konularla ilgili ifadelerinden hangileri yer alır? bir. Çalışma mevzuatı ile ilgili bilgiler. iki. Kimyasal, fiziksel ve ergonomik risk etmenleri. üç. İş kazası ve meslek hastalığından doğan sonuçlar. Cevabı size bırakıyorum arkadaşlar. Genel konular, sağlık konuları, teknik konular, diğer konular diye eğitim yönetmeliğinde ayrılmıştır. Genel konular hangileridir? Buna benzer bir soru. Cevaplarınızı alayım.
Arkadaşlar cevaplarımız bir ve üç olacaktır. Çalışma mevzuatı, iş kazası ve meslek hastalık, hastalıklarından doğan hukuki sonuçlar genel konular içerisindedir. Kimyasal, fiziksel ve ergonomik risk etkenleri teknik konular başlığı altındadır. Üçüncü sorumuza bakalım. Balıkçı gemilerinde yapılan çalışmalarda sağlık ve güvenlik önlemleri hakkında yönetmeliğe göre uzunluğu kaç metreden fazla olan veya kaç ve daha çok çalışanı bulunan gemilerde acil durumlarda görev alacak çalışanların listesi ile görevli her çalışan için acil durumlarda yapması gereken işleri açıkça gösteren talimatlar hazırlanır. Cevabı size bırakıyorum arkadaşlar. Balıkçı gemilerinden bu dönem soru bekliyoruz. Nadir olarak üç sınavda bir soruluyor ama bu dönem bekliyoruz arkadaşlar. Özellikle hayat kurtarma tatbikatı ayda bir yapılır. Buradaki sorumuz da talimatlar. Anahtar kelime talimatlar. Talimatlar ne zaman, hangi durumda hazırlanılır? Bu soruya benzer bir soruyu ÖSYM bir defa sordu. Yine sorabilir. Cevabı size bırakıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar cevabımız B seçeneği olacaktır. Yani kırk beş kırk beş metreden büyük. Aynı zamanda beş çalışan ve fazla olan yerlerde talimatlar hazırlanır. kırk beşe beş şeklinde kodlayalım. Dördüncü soru. Metal sanayi sektöründe faaliyet gösteren bir iş yerinde çalışanların ve iş ekipmanlarının bulunduğu bir alana yüksekten ağır bir cisim düşmüştür. Yüksekten ağır bir cisim düşmüştür. Olay sonucunda çalışan iş yeri veya iş ekipmanında herhangi bir zarar meydana gelmemiştir. Buna göre yaşanan olay bir Ramakkala olayıdır. iki. İş yerinde risk değerlendirmesi tamamen veya kısmen yenilenmelidir. üç. üç iş günü içinde Sosyal Güvenlik Kurumu'na bildirimde bulunulmalıdır. İfadelerinden hangileri doğrudur? Arkadaşlar cevabı size bırakıyorum. ÖSYM tarafından sorulabilen senaryo sorularıdır. Sadece kuru ezber yetmiyor. Aynı zamanda yorumlamak gerekiyor. Analitik düşünmek gerekiyor. Bu yüzden bu soruları sizler için özel olarak hazırlıyoruz. Arkadaşlar dördüncü sorunun cevabı sizce ne olabilir? Arkadaşlar cevaplara bakıyoruz. Cevabımız bir ve iki olacaktır. Çünkü herhangi bir zarar meydana gelmemiş dediği için yaşanan olay iş kazası değil, bir ramakkala oluyor arkadaşlar. Ramakkala olaylarında da risk değerlendirmesi tamamen veya kısmen yenilenir. Risk değerlendirme yönetmeliğinde de geçiyor. İş kazası olmadığı için Sosyal Güvenlik Kurumu'na bildirmek zorunlu Değildir arkadaşlar. Bu yüzden sorumuz bir ve iki olacaktır. Beşinci soru. Çalışanların sağlık gözetimine yönelik tıbbi tetkiklerin usul ve esasları hakkında yönetmeliğe göre gezici iş sağlığı aracı ve sabit tıbbi tetkik mekanına ilişkin esaslarla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Arkadaşlar, mobil sağlık tarama aracı ile ilgili soru iki defa soruldu şimdiye kadar ama bu dönemde gelebilir. Bu yüzden bu soruyu biraz daha çok öğretici formatta olsun diye ekledik. Hemen bakalım. A. Gezici iş sağlığı hizmeti verilen iş yerinde iş yeri hekimi görevlendirilmiş olması zorunludur. B. Gezici iş sağlığı aracı hizmeti veren O S G B'ler hizmet vereceği iş yeri ile hizmetin fiili olarak gerçekleşeceği tarihten en az yedi gün öncesinde gezici iş sağlığı aracı sözleşmesi düzenler. C. Tıbbi tetkik işleminin çalışanın iş yeri hekimi tarafından yapılması zorunludur. D. Gerçekleştirilen tıbbi tetkiklerin sonuçları veya raporları en geç yirmi gün içinde iş yeri hekimiyle paylaşılır. E. Gezici iş sağlığı araçları trafikte geçiş üstünlüğüne sahiptir. Arkadaşlar, cevabı alalım. Arkadaşlar, bu sorudaki cevabımız E seçeneği olacaktır. Bakın, bu konuyu öğrenelim. Hekim çalıştırılması zorunludur. Arkadaşlar, O S G B'ler bir iş yerine mobil sağlık tarama aracı gönderiyorsa en az yedi gün önceden sözleşme düzenlenmesi gerekiyor İ S G K TİP'ten. Ve arkadaşlar, sonuçları en geç yirmi gün içerisinde iş yeri hekimiyle paylaşmamız gerekiyor. Buradaki yedi gün ve yirmi gün sorulabilir. Dikkat edelim, soru üzerinden öğrenelim. Altıncı soru: planlama, risk kontrol tedbirlerinin uygulanması, uygulamaların izlenmesi, risk kontrol tedbirlerinin kararlaştırılması. İş sağlığı ve güvenliği risk değerlendirmesi yönetmeliğine göre yukarıda verilen risk kontrol adımları baştan doğru sıra, sıralanışı hangisidir? Bu cevabı size bırakıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, cevabımız D seçeneği olacaktır. Çünkü PICO kodlamasına göre öncelikle planlama olur en başta. ISO kırk beş bin bir İ S G yönetim sisteminde de bu böyleydi. PICO döngüsüne göre her zaman için her zaman için son adım izlenme veya gözden geçirme olur arkadaşlar. Bu yüzden izlenmeyi en sona alıyoruz. Planlamayı en başa alıyoruz. Bu kapsamda PIKE kodlaması yaparak ikinci adımın kararlaştırma, üçüncü adımın uygulama olduğunu anlarız. Arkadaşlar, bu kapsamda cevabımız planla, risk kontrol tedbirlerini kararlaştır, risk kontrol tedbirlerini uygula ve en sonunda uygulamayı izle olacaktır. Yedinci soru: Türkiye Büyük Millet Meclisi ve Cumhurbaşkanı seçimleri kaç yılda bir yapılır? bir, iki, üç, dört, beş. Cevap sizde. Arkadaşlar, sorulabilir. Türkiye Büyük Millet Meclisi ve Cumhurbaşkanı seçimleri beş yılda bir yapılır. sekizinci soru. altı bin üç yüz otuz bir sayılı İş Sağlığı ve Güvenlik Kanunu'na göre iki yüz elli çalışanı bulunan iş yerlerinde en az kaç kişi çalışan temsilcisi olarak görevlendirilir? Son dört sınavda, ÖSYM'nin yaptığı son dört sınavda üst üste çalışan temsilcisi sorusu tüm sınıflara soruldu arkadaşlar. Bu dönemde sorulabilir. Dikkat edelim. Cevabı size bırakıyorum. Arkadaşlar, bildiğimiz üzere iki, elli bir kişi, elli, yüz iki kişi, yüz, beş yüz üç kişi. Yani yüzden beş yüze çıkmış. Normalde iki kat iki kat, yüzden beş yüze beş kat, sonra yine iki kat beş yüz, bin, bin, iki bin şeklinde ezberliyorduk. Dolayısıyla yüz ile beş yüz arasında olduğu için üç olacaktır. Bu sorumuzun cevabı en az üç kişi çalışan temsilcisi olarak görevlendirilmelidir. Dokuzuncu soru: İş sağlığı alanında kullanılan ölçütlerine, ölçütlere göre belirli bir toplulukta herhangi bir zamanda yeni bulunan hastaların yanı sıra eskiden beri var olan hastaları da içine alan değer aşağıdakilerden hangisidir? İnsidans, mortalite hızı, prevalans, iş kazası ağırlık hızı, iş kazası ortalama ağırlık hızı. Arkadaşlar, cevabı size bırakıyorum.
Arkadaşlar, cevabımız prevalans olacaktır. Çünkü prevalans tüm olguların değerlendirilmesidir. İnsidans ise yeni ilk defa çıkan olgunun değerlendirilmesidir. Bu soruda demiş ki yeni bulunan ve eskiden beri var olan, yani tümünü ele almış. Sadece yeni bulunan deseydi insidans olacaktı. Arkadaşlar, son soruya geçmeden önce e, bugün Öğretmenler Günü, güzel mesajlar göndermişsiniz. Çok teşekkür ediyorum. Yine her derste olduğu gibi <laughs> adettendir. İ S G Türkiye Sınav Google yorum linkini açıklama kısmına bıraktım. Yorum yaparsanız çok mutlu olurum. onuncu sorumuza bakalım. Çalışanların iş sağlığı ve güvenliği eğitimlerinin usul ve esasları hakkında yönetmelikte eğitim programında yer alan konulara göre uzmanlık alanları dikkate alınmak kaydıyla çalışanlara iş sağlığı ve güvenliği eğitimlerini verebilecekler arasında aşağıdakilerden hangisi sayılmamıştır? İş güvenliği uzmanı, iş yeri hekimi, diğer sağlık personeli, kamu kuruluşlarının eğitim birimleri, üniversiteler. Soru sizde arkadaşlar. İş yerinde İ S G eğitimleri verirken bu eğitimleri kimden alırız, kimden almayız? Bununla ilgili bir soru. Arkadaşlar, cevabımız diğer sağlık personeli olacaktır. Eğitimlerde uzman verebilir, hekim verebilir, kamu kurum ve kuruluşlarının eğitim birimlerinden iş yeri eğitim alabilir, üniversitelerden iş yeri eğitim alabilir. Geçmiştir. Diğer sağlık personeli geçmiyor. Diğer sağlık personeli risk değerlendirme ekibinde de yok. Diğer sağlık personeli İ S G kurulda da yok. Bilginiz olsun arkadaşlar. Diğer sağlık personeli daha çok iş yeri hekimine yardımcı oluyor. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Onda yedi var mı? Varsa yorum kısmına yazabilir misiniz arkadaşlar? Veya onda sekiz, onda dokuz, onda on varsa yazabilir misiniz? Çünkü tüm yorumlara bakıyoruz, tüm yorumları okuyoruz. Sizin seviyeniz bizler için çok önemli. Arkadaşlar, umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.